Ben Elif Avanaş, Bağcılar'da ikamet etmekteyim. Evliyim, üç çocuğum var. Şehit Mehmet Selim Kiraz Kültür Merkezi'ne, e, burada Bilge Kadın Platformu'nun olduğunu, her çarşamba kitap okutulduğunu duydum ve böyle yollarımız kesişti. İlkokula kadar okumuştum. Ta ki Bilge Kadın Platformu'nda kitap tahlili olmaya başladıktan sonra hayatımda değişen en güzel şey kendimi geliştirmenin olduğunu düşündüm. Ortaokulu açık öğretimden verdim. Şu an lisedeyim. İlim nerede olursa olsun, Çin'de bile olsa gidin alın diyen bir Resul'ün ümmetiyiz. Bu yüzden okumak istedim. Çocuklarıma da daha fayda olurdum. İlk önce kendime, sonra çocuklarım adına. Çünkü onları güzel yetiştirmek için bir yerden başlamak gerekiyordu. Bilge Kadın platformuna geldiğimde ilk büyük kızım dört yaşında, küçüğüm iki yaşındaydı. Ve şey dedim, beni buraya kabul ederler mi? Çünkü çocuklarla gelmek bir külfet. O insanların da hakkına girer miyim, rahatsız eder miyim onları? Onları oyalayacak şeyler buldum. Kağıt, kalem ve buranın da kütüphanesi olduğunu sonradan çocuk kütüphanesi olduğunu öğrendim. Daha rahat ettim. Onlar kitaplarla tanışırken ben de yukarıda kendi aramızda ebeveynle kitaplar okuyorduk bayanlarla. Kitap okurken içinde yaşıyorum sanki. Farkındalığımı artırıyor, hayretimi artırıyor. Kitaplar bir derya. Ne okunacak kitaplar, ne yürünecek yollar varmış, keşfedilecek yerler. Bambaşka. Bilge Kadın Platformu'nda sosyal sorumluluk projelerine de katıldık. Sevgi evleri olsun, Yedi Güzel Adam olsun, kahvaltıları olsun, gezilerimiz olsun. Çocuklarımı da getirdim. Çok güzel. Hem sosyalleşiyoruz, hem öğreniyoruz, hem keyif alıyoruz, hem de ruhumuzu doyurup gidiyoruz. Burada olmaktan inanın her şeye değer. O vakte, o koşuşturmaya. Çünkü kitap illaki karşımıza çıkıyor. Çocuğuma ödev vermişlerdi. Drina Köprüsü yapılacak. Eve geldi, dedi ki anne bir tane Drina Köprüsü'nden bahsedildi. Ben onu okudum, ben yapıldığını biliyorum. Kitap illaki önümüze çıkıyor. Hocalarımızın davranışları da çok bize güzel. Bağcılar'da oturan bayanlara şunu söylüyorum. Mutlaka gelsinler, bir tanışsınlar. Bilge Kadın Platformu'na bir gelip bir çayımızı içsinler. Her hafta çarşamba günü bir saat, çok değil. Bağcılar Belediyesi de sosyal olsun, kültürel olsun, etkinlikleri olsun, kütüphanesi olsun, her şeyiyle destek oluyorlar. Çok sağ olsunlar. Abdullah Bey'e de buradan çok teşekkür ediyorum.
Bağcılar sizinle güzel.